Evet, şimdi değirmenin bir öteki, ha? <laughs> Değirmenin bir öteki, ha? Ha?
<laughs> Galiba düşüyorduk.
<laughs> Galiba biraz olabilir.
<laughs> Kaza oldu.
Düşmüyorduk arkadaşlar.
Second night I've dreamt about you, babe. I don't know how I should tell you, babe, that lately I get lost thinking about you. I admit that I can't be without you. Air that I breathe doesn't mean nothing if you're not here, giving me something I can hold on to.
Herkese merhabalar. Biliyorsunuz bir önceki videoda Mustafa Kemal Paşa'ya gelmiştik. E, nikah işlemlerini halletmek için.
Baby, please don't.
E, bu da aslında günün devamı fakat o videoyu ben bitirmek istedim. Gezi vlogu tarzında paylaşmak istedim. Şimdi e, Feyyaz bizi Değirmen diye bir yere getirdi. Bu Kemalpaşa köylerinin orada bulunuyor. Şöyle akan bir su var. Gerçekten çok güzelmiş burası. Hani beklediğimden daha güzel. Ben sadece böyle bir değirmen beklerken E, su falan akıyor. Böyle yeşillik ve kimse de yok şu an. Bayağı bir güzel. Burayı gezmek için geldik. Sizlerle de paylaşmak istedim. Burası hakkında detaylı bilgiyi zaten Feyyaz'dan alırız. Gelin birazcık buraları keşfedelim. <laughs> Aynı zamanda Instagram'da da hem paylaşım yapıyorum hem de story paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Feyyaz'dan alalım aslında burası hakkında biraz bilgi. Çünkü ben bilmiyorum ve ilk defa geldim. E, burası Mustafa Kemal Paşa'ya bağlı. Biraz burası hakkında bilgi alalım senden.
Burası Kemalpaşa'ya bağlı bir yer.
Hı hı.
Çok eski bir yer. Burası bir piknik alanıydı önceden.
Hı hı.
Ama şu an biraz daha böyle atıl kalmış.
Şu an öyle mi?
Yani daha özel mülk, özel mülk zaten burası ama eskiden buraya gelip insanlar piknik yapardı.
Evet.
Şu an biraz daha böyle e, sakin yani. Ben ya da şu an bize böyle geldi.
Hı hı.
E, şurada değirmen var.
Burada zaten bir tane ev var.
Ev değil işte aslında orası bir değirmen. Ya onun içinde falan işte eski sistem.
Hı hı. Ha, değirmen onun içinde kalıyor.
Evet, değirmen onun içinde kalıyor. Hatta şimdi oraya gideriz. E, orayı da gösteririz.
Anladım.
E, buradan böyle su akıyor. İşte bu suyun gücüyle eskiden burada buğdayları öğütüyorlarmış.
Second night I've dreamt about you, babe. I don't know how I should tell you, babe, that lately I get lost thinking about you. I admit that I can't be without you. Air that I breathe doesn't mean nothing.
Değirmenin olduğu yere doğru gidelim. Bilmiyorum da sanırsam şuradan gidiliyor.
Evet.
Şurası. Evet. Şu an kapalı ama şurası. Eskiden şurası buğdayların öğütüldüğü yer. İç tarafta bir bölümü vardı. Tabii şu an kullanılmıyor herhalde. Bayağı da eskimiş zaten. Şöyle bir yer.
<laughs>
<laughs> Sen beni çekiyorsun, ben de seni çekerim.
Evet. E, tam böyle bir doğa harikası olan yerlerden bir tanesi bence. Güzel güzel fotoğraflar da çıkıyor burada. Yine aynı şekilde Instagram'da da birkaç tane fotoğraf, fotoğraf atmayı planlıyorum. Bakalım. Bu aralar çok fazla Instagram'ı aktif kullanamıyorum. Gerçekten harika. Evet, şimdi değirmenin bir öteki... Ha?
<laughs> Galiba düşüyordum.
<laughs> Galiba biraz olabilir.
<laughs> Kaza oldu.
Düşmüyorduk arkadaş.
Bunu koy bence videoya.
Hayır. Burada görünenler de değirmen taşlarıymış. Bunlar suyun gücüyle böyle dönüyorlarmış ve doğal olarak hani buğdayı da e, öğütüyorlar. Yalnız binayla birlikte çok güzel böyle uyumlu duruyor.
I breathe doesn't mean nothing if you're not here, giving me something I can hold on to. Baby, please don't leave. Give me life, I need it. Hold me close, I want to shut all the world out, just you and me.
Şeyden daha uzun. Hasanboğuldu Sütüven'den daha uzun sanki.
Feel like I've been losing, losing my head.
Ama bayağı güzel burası.
Used to be alone, but now I'm scared. Baby by my side and go without one single night, dreaming about. Feel like I've been losing, losing my head. Used to be
Gerçekten burası bayağı bir keyifliydi. Ee, bolca fotoğraf, video falan çektik. Şimdi buradan ayrılacağız. Feyyazların köyüne gideceğiz. Orada da yemişlerin çıktığı dönem. Yemiş, incir, artık sizin orada ne deniyor bilmiyorum da ben yemiş diyorum. Gerçi incir diyen de çok fazla da ben şahsi olarak yemiş diyorum. Onlardan e, toplayacaklarmış. Şimdi geçerken de köye uğrayacağız. Ondan sonra Kemalpaşa'ya doğru gideceğiz. Zaten akşam da buradan yavaş yavaş artık dönüşe geçeceğiz. E, bu video bayağı doğal bir video oldu. Böyle yeşilliklerle tamamen doğanın içerisinde. Özellikle bu korona dönemlerinde böyle yerler insanın bayağı bir hoşuna gidiyor. Özellikle şu an mesela kimse yok burada. Hiçbir insan bile görmedik. O yüzden bayağı bir güzel maskelerimizi de çıkardık. E, bolca oksijeni içimize çekip geziyoruz. Bu arada Mustafa Kemal Paşa'nın en ünlü yerlerinden bir tanesi Suuçtu Şelalesi. Umarım bir gün oraya da gideriz de <laughs> orayı da ayrı bir video şeklinde çekebiliriz. Teşekkür ederiz buraya getirdiğin için. Bayağı bir güzeldi.
Rica ederim.
Now instead, I need you by my side. Can't go without one single night dreaming about you. Air that I breathe doesn't mean nothing if you're not here, giving me something I can hold on to.
Evet, yemiş topluyorlar şu an. <laughs> Sistem güzel ama. Pipet, aman şişe var.
Baby, please don't leave. Give me life, I need you. Hold me close, I want to shut all the world out, just you and me.